Merhabalar arkadaşlar. Çap Yayınları Sayılar Fasikülü'nün üslü sayılarda denklemler ve eşitsizlikle ilgili ÖSYM tarzı sorularını beraber çözüyoruz. Bak 1, 2, 3, 6, 3 tane 6 üzeri x var. 3 elmayı toplarsam, 3 tane elmayı toplarsam ne yapar? 3 elma. 3 tane 6 üzeri x'i toplarsam da o zaman 3 tane, yani 3 çarpı 6 üzeri x yapar arkadaşlar. 3 çarpı 6 üzeri x. Aynı şekilde 1, 2, 2 tane 15 üzeri x'i de toplarsam ne yapıyordu? 2 çarpı 15 üzeri x. Şimdi eşittir 75 bölü 8'miş. Şimdi ne var ne yok asal çarpanlarına ayırıyorum. Bak şimdi bunu 3 diye yazdım. Çarpı 6 yerine 2 çarpı 3 yazdım. Üzeri x bölü 2'yi aynen yazdım. 15 yerine de 3 çarpı 5 yazdım. Üzeri x. Şimdi 75'i arkadaşlar 5'in karesi çarpı 3 diye yazdım. 8'i de 2 üzeri 3 diye yazdım. Şimdi geldim. <coughs> Önce şuradan devam edeyim. Bak 3 çarpı şunu dağıtıyorum. Bunların üstü 1 ya. Üstleri tek tek çarpacağım. 2 üzeri 1 çarpı x'ten 2 üzeri x çarpı 3 üzeri 1 çarpı x'ten 3 üzeri x bölü alt tarafa geldim arkadaşlar. Aynı dağıtımı altta yapıyorum. 3 üzeri x çarpı 5 üzeri x eşittir 5'in karesi çarpı 3 bölü 2 üzeri 3. Şimdi geldim. Arkadaşlar bakın şu 3 üzeri x'ler birbirini götürdü mü? Götürdü. O zaman bunları götürdükten sonra içler dışlar yapıyorum. Bak 3 çarpı 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 3 eşittir. Geldim buraya. 2 çarpı 5 üzeri x çarpı 5'in karesi çarpı 3. Her iki tarafı 3'e bölersem şunlar da gider. Bak şimdi o zaman burası ne oldu? Üstleri topladım. 2 üzeri x artı 3 eşittir. Şimdi burası ne oldu arkadaşlar? 2 aynen duruyor. Şurada üstleri topladım. 5 üzeri x artı 2. Sonra geldim arkadaşlar. Ne yaptım? Her iki tarafı 2'ye böldüm. O zaman şunlar gitti mi gitti. Bak şunun 2 üzeri 1 ya. Üstleri ne yapacağım? Birbirinden çıkaracağım. 2 üzeri x artı 3 eksi 1 eşittir 5 üzeri x artı 2. Arkadaşlar bu da ne yaptı? 2 üzeri x artı 2 eşittir 5 üzeri x artı 2. 2 de asal 5 de asal. 2 asalın hangi kuvvetleri eşittir sadece? Üstleri 0 olursa sadece 2 üzeri 0 ile 5 üzeri 0 eşittir. Yani arkadaşlar x artı 2'nin 0 olması lazım. Buradan da x eşittir ne oldu? Eksi 2 oldu. O da cevabım A şıkkı dedim ve geçtim. Şimdi x üzeri y 81'miş arkadaşlar. X üzeri y 81. Şimdi diyor ki x elemanıdır tam sayıysa <laughs> y de tam sayı olmak zorunda. Şimdi bak x tam sayıysa y tam sayı olmak zorunda mı acaba? Gelin bir düşünelim beraber. Şimdi arkadaşlar bakın. Bazı hareketler yapacağız şimdi. Mesela ben 81'in 3 üzeri 4 olduğunu biliyorum. <laughs> O zaman ben bunu şöyle yazsam. 3 üzeri 3'ün bak 3 üzeri 3'ün 4 bölü 3. kuvveti. Bak üstler birbiriyle çarpılır değil mi? 3 çarpı 4 bölü 3'ten bak yine ne olur? 3 üzeri 4 olur. Şimdi 3 üzeri 3'ün 4 bölü 3. kuvveti demek yine 3 üzeri 4 demek, yani 81 demek. Peki burası aslında ne demek? 27 üzeri 4 bölü 3. Bak bu 81'miş arkadaşlar. X tam sayı 27 ama Y 4 bölü 3. Bak gitti. Sonra geldim. Y elemanıdır tam sayıysa X tam sayı olmak zorunda mı?
Bak bunu da şöyle çürütelim. Şimdi x'e 3 üzeri 1 bölü 2 dedim. Üzeri 16 dedim. Pardon, üzeri 8 dedim. Şimdi burada üstleri birbiriyle çarparsam 1 bölü 2 çarpı 8 4'tür gerçekten. Şimdi bu gerçekten 3 üzeri 4'e yani 81'e eşit. Peki 3 üzeri 1 bölü 2 ne demek arkadaşlar? Aslında kök 3 demek ama o kalsın şimdilik. 3 üzeri 1 bölü 2 üzeri 8. Bak y 8 oldu. Y 8 oldu. X ise 3 üzeri 1 bölü 2 oldu. Yani y tam sayı ama x tam sayı değil, gitti. X eleman negatif reel sayı ise y çifttir. Arkadaşlar taban negatif bak. Cevap pozitif mi? Cevap pozitif. Taban negatifse üst çift olmak zorunda mıydı? Kesinlikle hiç kaçış yok. Sonra geldim 4'e. Y eşit 9 ise x irrasyoneldir. Bak arkadaşlar y 9 ise x üzeri 9 eşittir 81. Yani 3 üzeri 4. Şimdi ben ne yapıyordum burada o zaman? Her iki tarafın üstünü aynı sayıya bölüp çarpabiliyordum. 9'a böldüm. Şimdi şurası 1 oldu. X eşittir 3 üzeri 4 bölü 9 oldu. Arkadaşlar 3 üzeri 4 bölü 9 nedir aslında? 9. dereceden kök içerisinde 3 üzeri 4'tür. Artık köklüğe selam çakmaya başladık bak. Yani kökten çıkamayan bir sayı. O zaman irrasyonel mi? İrrasyonel. Kökten çıkamayan sayılar bizim için irrasyoneldi. X tam sayı değilse denklemin çözümü yoktur. Vardır. Bak x tam sayı değildi. Burada kök 3'tü hatta bu. Denklemin çözümü vardı. Y de 8'di. Bu da gitti. O zaman 3 ve 4'ten ötürü yalnız iki tanesi daima doğrudur dedik ve geçtik. Şimdi geldim. Arkadaşlar ben bu ikisini alt alta toplasam mesela. Bak şunlar gider mi? Gider. O zaman şöyle mi oldu? 4 üzeri x artı 4 üzeri x eşittir 10 artı 8'den 18. Şimdi şurası ne yaptı arkadaşlar? 2 tane 4 üzeri x. Yani 2 çarpı 4 üzeri x eşittir 18. Her iki tarafı da ben gelip 2'ye bölersem 4 üzeri x eşittir 9 oldu. Şimdi burada da arkadaşlar bu ne demek? 2 üzeri 2x demek değil mi? Hatta şöyle yapayım. 4'ü 2 üzeri 2 diye yazayım önce. Eşittir 9'a da 3'ün karesi diyeyim. Şimdi arkadaşlar burası ne oldu? 2 üzeri x'in karesi diye yazabilirim değil mi ben bunu? Bu da 2 üzeri 2x demek. Bu da 2 üzeri 2x demek. Eşittir 3 üzeri 2. Her iki tarafın üstünü de 2'ye bölersem burası ne oldu? 3 üzeri x eşit 2 üzeri x eşittir 3 oldu. Bak şimdi bana neyi soruyor adam? 2 üzeri x artı y. 2 üzeri x artı y demek de 2 üzeri x çarpı 2 üzeri y mi demek? O zaman 2 üzeri x'i buldum 3 çarpı 2 üzeri y lazım. Bak 2 üzeri x'i bulduysam şurayı şuna aldım arkadaşlar. 4 üzeri x artı 4 üzeri y eşittir 10. Şimdi bak 4 üzeri x arkadaşlar neydi? 2 üzeri x'in karesiydi değil mi? Şöyle göstermiştik bak bir daha gösterelim. 4 üzeri x 2 üzeri 2'nin x'inci kuvveti. Yer değiştirebiliyordum. Nasıl olsa bu bir çarpma. O da 2 üzeri x'in karesi. 2 üzeri x 3 ise arkadaşlar burası ne olur? 2 üzeri x yerine 3 yazarsam 3'ün karesi artı 4 üzeri y eşittir 10. Yani 9 attım karşıya. 4 üzeri y ne oldu arkadaşlar? 10 eksi 9'dan 1. Arkadaşlar 4 üzeri y 1 ise y nedir? 0'dır. Bak y 0 ise burası da 3 çarpı 2 üzeri 0 yani 3 çarpı 1 oradan da cevabım 3 olur derim ve geçerim.
Çıkmışları çözmüyorum. Sebebini biliyorsunuz. Şimdi x çarpı y çarpı z'yi soruyor adam bana. Bak şimdi şuraya geldim. Şimdi bu 2 üzeri x çarpı 2 üzeri eksi 1'di değil mi? Ayırıyordum hemen. Eşittir 3. 2 üzeri eksi 1 neydi arkadaşlar? 1 bölü 2. O zaman 2 üzeri x çarpı 1 bölü 2 eşittir 3. Bu da arkadaşlar 2 üzeri x bölü 2 eşittir 3 bölü 1. Yaparsam içler dışlar. Buradan da 2 üzeri x dediğim şey ne geldi? 6 geldi. Şimdi bunu kenara yazdım. Ondan sonra geldim şuna. Şimdi arkadaşlar bak 6 üzeri y artı 1. Şimdi bu da 2 çarpı 3 mü? Üzeri y artı 1 eşittir 30. Arkadaşlar burada üstü dağıtırsam bunun üstü 1 bunun üstü 1 ya. Burası 2 üzeri y artı 1 çarpı 3 üzeri y artı 1 eşit miymiş arkadaşlar 30'a? Buradan da arkadaşlar bak şöyle mi yazarım? 2 üzeri y çarpı 2 çarpı 3 üzeri y çarpı 3 eşittir 30. Şimdi arkadaşlar şu ikisini çarparsam bunlar ne yaptı? 6 yaptı. Yani 2 üzeri y çarpı 3 üzeri y çarpı 6 eşittir 30'muş. Her iki tarafı da 6'ya bölersem şunlar gitti. Şunları da 6'ya böldüm. 2 üzeri y çarpı 3 üzeri y ne geldi arkadaşlar? 5 geldi. Şimdi tamam. Bunu da kenara attım. Sonra geldim biraz şurada çalışalım. Arkadaşlar 25 demek 5'in karesi üzeri z. Eşittir neye? 2 üzeri 6'ya. Şimdi bu da şöyle mi arkadaşlar? 5 üzeri 2z eşittir 2 üzeri 6. Her iki tarafın üstünü de 2'ye bölersem bak bölü 2 yaptım, bölü 2 yaptım. 2z'yi 2'ye bölersem 2'ler gider. 5 üzeri z eşittir 2 üzeri 3. Yani 8. Şimdi arkadaşlar 5 üzeri z'yi 8 buldum. Şurası neydi arkadaşlar? Üstler aynı tabanları çarp 6 üzeri y. 6 üzeri y'yi 5 buldum. 6 üzeri y'yi 5 buldum. Sonra 2 üzeri x'i de 6 buldum. 2 üzeri x'i de 6 buldum. Bak hepsini taraf tarafa çarpıyorum arkadaşlar. Taraf tarafa çarpıyorum. Çarparsam şöyle mi oldu? 2 üzeri x çarpı 5 üzeri z çarpı 6 üzeri y eşittir. 5 çarpı 6 çarpı 8. 8'i de 2 üzeri 3'te yazdım. Bak o zaman 5 üzeri z 5'e eşit. Yani 5 üzeri z 5 üzeri 1'e eşitse z ne geldi arkadaşlar? 1. 6 üzeri y 6 üzeri 1'e eşit. Yani y ne geldi? 1. 2 üzeri x 2 üzeri 3'e eşit. X ne geldi? 3. O zaman arkadaşlar x çarpı y çarpı z ne olur? 3 olur dedim ve geçtim. Ha, arkadaşlar testi bitirmişiz ya. Aynen. ÖSYM tarzı testimiz bitti dostlar. Adım pekiştirmede görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.